Beam and I feels like one beam and I.
I remember when I turned eighteen, my mother, how she
Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft PE Modsuz Survival serisine başlıyoruz. Hadi yanımda arkadaşlarım var. Kendinizi tanıtın.
Merhaba, benim adım Tuna.
Benim adım da Arda. Ama niyeyse giremedim ben oyuna.
Çünkü daha açmadım Arda. Şimdi başlıyoruz hemen şunun adını. Şöyle yapalım. Modsuz
Ne yazdın?
Ya, modsuz. Modsuz.
Survival.
Modsuz Survival. Don. Ve açtım. Hadi siz de girin.
Dur. Biraz bekle.
Girdim ben.
Ben daha giremedim.
Ne haber?
Bu dibimde. Değil mi?
Anam özür, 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 özür.
Ben, ben de Allah bende internet bağlantısı yok. Tamam dur, kablosuz açayım.
Neredesin?
Üstteyim, üstteyim, özür.
Yoksun. Oha.
Ha, tamam. Ben de internete bağlandım. İnşallah gireceğim. Ya sizin sen neredesin Ahmet Utku?
Uuu, senin tahtanı ben aldım.
Ben de gözükmüyor.
Arkadaşlar.
Ya!
Tamam, atıyorum atıyorum.
Ya Ahmet Utku niye?
At at.
Ahmet Utku ben ben giremiyorum.
Attım.
Ahmet Utku sizde çıkmadı benim şey.
Tuna.
İnternet bağlı.
Çık tekrar gir.
Tamam. Kapatayım.
Bekle. Şuradaki ağaç senin olsun, hadi ben eski ağacımdan devam edeceğim ya da.
Kapattım. Gir.
Hadi sen benimkine devam ediyorsan.
P. Play. Heh, tamam. Ben de geliyorum. Geldim. Görüyor musunuz benim adımı?
Evet, üsttesin.
Gördüm.
Heh, Ahmet Utku yanındayım ben. Aa, Arda da orada. Ben de biraz ağaç kazayım.
Crafting table. Crafting. Ne crafting? Ne haber?
Selamun aleyküm.
Mushroomları toplamak lazım. Bir, iki, üç, üç.
Neredesin sizin abi?
Arda benim skin'e bir baksana. Arda.
Ah.
Arda bana bir baksana.
Geliyorum.
Hoppala.
Evet, demiyoruz. Sen büyüksün.
Neredesin?
Arkandayım, hayır.
Ya göremiyorum. Ha, buradaymış. Ne yapıyorsun lan?
Zombi ben, ben sana ne yapıyorum bildim.
Ahmet Utku bak. Ben tahta toplayayım, tamam mı? Siz bana, ben kendime balta falan yapayım. Sonra tamam.
Ben yaptım bile bir, iki tane.
Sonra bir, birlikte kendimize ev yapalım. Tamam mı? Sonra maden açalım.
Tamam.
Öyle öyle ilerleriz.
Zaten yanımda bir tane benim maden var. Bak. Tuna.
Tamam.
Ahmet Utku crafting table'a girebilir miyim?
Da uçsuz bucaksız. Girebilirsin herkesin crafting'i.
Tamam. Ben şuradan bir, bir balta yapayım.
Crafting herkesinki.
Bir de dur.
Bir balta yapayım, bir de k yapayım. K, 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 k. Neyse. K diye bir şey yapacakmış.
Hmm. Bir de kazma yapalım.
Neredesiniz şimdi?
Tamam. Ben Ahmet Utku. Ben Ahmet Utku maden nerede?
Artık bu nerede bahsettim?
Ben biraz gidip taş toplayayım oradan. Bak benim kazmam var. Ya şey yapın da nerede Ahmet Utku? Yerini söyle.
Tuna.
Hmm.
Bak bana, beni görüyorsun değil mi?
Evet görüyorum. Yanındayım zaten.
Takip et beni.
Tamam.
Bak burada.
Hı, tamam ben gidip uh. Ben biraz top.
Taş topla çıkarken kullanırsın.
Tamam. Uh kömür gördüm.
Topla topla, lazım bize.
Benim üç tane şey ne? Şey adı neydi ya? Baltam var. Benim üç tane baltam var.
Benim iki.
Biliyor musun sen?
Benim de iki. Ya Vahap ya niye geldin?
Oo.
Tam da videonun ortasındaydık.
Vay! Neredesin Tuna?
Ya gör, ben madene indim.
Ben de indim.
Aha bak ben senin yazını görüyorum. Aha sen sen aşağı mı indin?
Evet.
Bak aha ben buradayım.
Yukarıda mısın?
Hayır. Ahmet Utku sen kaç levelsin? Bak yukarı bak.
Aa, kömür alın bakın, orada kömür var.
La yukarı bak. Bak yukarı baksana lan.
Vap oynayacaksan oyna.
Tamam.
Oynamayacaksan git.
Aynen.
Oynamayacağım.
O, oynamayacağım mı? Tamam. Ya sattın yine.
Vay.
Oo burada bayağı bir kömür var. Arda gelsene.
Crafting table'ın alttan bakmışı.
Tamam ya.
Ben direkt buralara merdiven koyayım.
Çekil sana vuracağım Tuna.
Ya.
Allah lan. Dur. Ben aa demir buldum Ahmet Utku.
Kiss kiss.
Demir buldum. Tamam ama benim tahta kazmam var. Dur şuradan bir taş kazma yapayım da. Yanımda odun varsa varmış tamam.
Ya Tuna.
Şuradan.
Çekil yoldan.
Ya dur bir crafting yapacağım.
Ya Tuna benim kömürümü aldın ya.
Hayır kim demiş?
Tuna crafting table yaptın mı?
Dur yapacağım.
Bekle yapma.
Tamam yanımda bir tane tahta var zaten. Burayı ben buldum Arda bir kere.
Benim çok var Tuna.
Senin değil.
Dokuz tane var benim. Ben.
Ne?
Tuna.
Benim on bir tane kömürüm var.
Tuna. Tuna atıyorum bak.
Tamam neredesin?
Attım. Öf, olmadı.
Neredesin? Ha tamam görüyorum seni. Tamam dur.
Atıyorum atıyorum attım. Attım bak. Arkanda.
Ha tamam aldım.
Al onu.
Ben hemen
Yukarıda ağaç bul nasıl olsa ben yaparım. O sizde kalsın.
şuradan.
Lan Arda özür dilerim. Crafting ya hayır ya crafting'i koy, koyacağım diye ya yanlışlıkla vurdum.
Dur ben de sana vuracağım. Evet ben tamam.
Crafting'i koyacağım diye yanlışlıkla vurdum.
Nasıl çıkacağız şimdi buradan?
Dur bir tane kazma. Bir tane bir daha kazma yapak. Ee, taşım yetmedi. Aman boş ver, ben demiri kazayım.
Üç. Tuna ta tahta kazmayla mı kazacaksın?
Hayır. Tahta kaz taş kazmayla kazıyorum.
Oha burada demir buldum.
O Arda çekil, ben onları kazayım. Senin kazman yetmez. Çekil.
Arda ta tahta kazmayla
Ben de.
Arda tahta kazmayla ya çekilsene, vuracağım bak sana.
kazılmaz.
Tamam çekildim.
Taş kazmayla kazılır demir.
Ya tamam taş kazmayla yapmıyorum ya.
Oo, bayağı bir demir çıktı buradan.
Tuna bazılarını bana at ya.
Tamam, üç tane. İki tane demir çıktı zaten. Lan sende demir mi var?
Sen demirsin.
Ya Tuna!
Onlar taş taş bir şey olmaz ki.
Ya Tuna ben yapacaktım ya. Kendime kılıç yapacaktım.
Ya siz ne tartışmasına giriyorsunuz?
İşin gücün. Oh Ahmet Utku. Ahmet Utku ben şunlardan toplayayım mı? Ahmet Utku. Ahmet Utku şunlar, şunlardan toplayayım mı? Ev yaparız kendimize.
Topla.
Sen yüzünden şey kazmam bitiyor.
Onun yüzünden. Tuna.
Hı.
Bir de sürümle beraber ne geldiyse ben hiç anlamadım. Şöyle bir şey var artık. Elmayı iki, iki kez elma yediğinde zehirleniyor.
Tuna benim iki tane demirim var. Tuna benim iki tane demirim var.
Gelin şuraya tarla kurmak için yeterli demirimiz var.
Ben kendime...
Bana gelmiyor bu bloklar. Altı tane toplayabildim.
Ne?
He, dur oraya dökülmüş hepsi. Tamamdır, topluyorum. Oha biraz daha demir buldum.
Ben sana yardım ediyorum.
Topla topla.
Bayağı bir demir var.
Bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar şey içeri e, dayım geldi de o yüzden bir durdurayım dedim. Şimdi devam ediyoruz.
Oo, Ahmet on üç on üç tane demirim var.
Yanımıza Vahap da geldi. Tamam, sekiz tane de taş topla.
dokuz tane, on. Ya ben vurmadım.
Se Tuna sekiz tane de taş toplaman lazım en az en az.
Bende on yedi tane şey e, taş var.
Dur. Yukarı çıkmak için ben şey kullanıyorum. Cobblestone.
Kabuston kullanma.
Dur.
Ya Tuna kanka ya çok bana yardım et ya.
Zaten on altı tane var. Ya cobblestone var. Vahap ne yapıyormuş bir bakalım.
Vahap odun kesiyor. Ben onu odun kesmeye gönderdim.
İşi gücü odun kesmek.
Evet, çünkü ben onu gönderdim Tuna.
Yine mi aynı skin var?
Gece oluyor. Suyu açtınız mı soğuğu?
Arda sence? Bir şey diyeceğim. Bir oyundan çıkar mısınız? Yatak koydum, uyu uyuyacağım.
Niye?
Sizin çıkmanız lazım.
Aha, o zaman bizde bizde de mi sabah oluyor?
Evet.
Tamam, ben çıktım.
Çıktım. Yatağı nasıl yaptın Ahmet Utku? Ben çıkmadım daha. Ahmet Utku yatağı nasıl yaptı? Hı?
Koyun öldürdüm.
Ya ben de bir çık şey
Dur ben de çıkıyorum.
Çık.
yukarı yukarıya bir çıkabilirsem.
Çıktım.
Bak buradan da sil. Sil.
Çabuk, sen yaptın mı?
Arda.
Ya Vahap oyundan çıkmamış.
Bekleyin arkadaşlar.
Dur ben bir Vahap.
Hemen gel.